Selam arkadaşlar. Hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetimle selamlıyorum. İnşallah hepiniz iyisiniz arkadaşlar. En son geçenki videomuzda K P S S iki bin yirmi üç Vatandaşlık Hukuku dersimizde vergi hukukunu ifade etmeye çalışmıştık arkadaşlar. Bu videomuzda ise yargılama hukuku, Türk yargı sistemindeki yargı kollarını ifade etmeye çalışacağız arkadaşlar. Dilerseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi yargılama hukuku dediğimiz nedir arkadaşlar? İlk başta sizin başka biriyle olan uyuşmazlığınızı devletin yargı organlarına getirmeden önce usul esasa mukaddemdir. Yani esastaki uyuşmazlığınız çözülmeden önce siz hangi mahkemeye götüreceğinizi düzenleyen kurallar bütününe yargılama hukuku diyoruz. Yani mahkemelerde yapılacak yargılamanın usul ve yöntemlerini konu alan hukuk dalıdır. Yani sizin bireysel uyuşmazlıklarınız, atıyorum boşanma mı? O zaman aile mahkemesi. Hangi aile mahkemesi? Eşlerin e, son defa altı aydan beri kalmış oldukları ikametlerindeki e, aile mahkemesi mi? Yoksa bireylerin şu anki yaşamış oldukları e, ikametgahındaki aile mahkemesi mi yetkili? Bunu düzenleyen kurallara yargılama hukuku diyoruz arkadaşlar. Ya da başka bir ifadeyle devlet ya da kamu tüzel kişiyle uyuşmazlığınız varsa idari yargı görevidir. Vergiyle uyuşmazlığınız varsa vergi mahkemesi yetkilidir. Ya da tapu ve kadastro ilgili bir sorunuz varsa tapu ve kadastro mahkemeleri yetkilidir. Ya da e, bir suçtan dolayı gözaltına alınmışsanız sulh ceza hakimliği ya da asliye ceza ya da ağır ceza mahkemesi suçun konusuna göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi e, başka ne gibi olabilir arkadaşlar? E, Asliye hukuk mahkemeleri var, sulh hukuk mahkemeleri var ya da e, Danıştay dediğimiz idari yargının üst merci, temyiz mercileri var arkadaşlar. Şimdi tek tek bu yargı organlarına bakalım arkadaşlar dilerseniz. Şimdi yargı organları adli yargı, idari yargı, anayasa yargısı, uyuşmazlık yargısı, hesap mali yargı ve seçim, Yüksek Seçim Kurulu yargısı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar adli yargıya baktığımız zaman adli yargıda genel görevli mahkemelerimiz var, özel görevli mahkemelerimiz var. Adli yargıda genel görevli mahkemelerimiz e, aksine bir düzenleme olmadıkça Asliye Hukuk Mahkemeleri genel görevlidir.
Asliye hukuk mahkemeleri e, şahıs davaları ve mal varlığı davalarda herhangi bir mahkeme özel yargılı dememiş ise e, dava Asliye hukuk mahkemelerinde açılır. Peki asliye ceza, sulh hukuk ve ağır ceza nedir? Asliye ceza dediğimiz gibi arkadaşlar ceza mahkemesindeki görevli ve yetkili mahkemedir. Eee Ceza Muhakemesi Kanunu'nda belirtilen katalog suçların dışında kalan ve on yıldan az hapis cezasını öngören suçlarda Asliye Ceza Mahkemeleri yetkilidir. Peki sulh hukuk mahkemeleri hangi konularda yetkilidir arkadaşlar? Sulh hukuk mahkemeleri çekişmesiz yargı işlerinde yetkilidir. Kira uyuşmazlıklarında yetkilidir arkadaşlar. Çekişmesiz yargı dediğimiz nedir arkadaşlar? Ee, gayip kararı alınması ya da erginlik kılınması. Yani karşı tarafta bir davalı yok ama siz e, ilgili olarak bir talepte bulunuyorsunuz. Yani tapu sicilinde bir yanlış düzeltme varsa onu düzeltmesi için ya da başka bir şey, yani çekişmesiz yargı. Karşı tarafta bir davacı yoksa, e, şey davalı yoksa onun için yapılan yargılama türüne e, sulh hukuk mahkemesi yapar arkadaşlar. Ağır ceza mahkemesi dediğimiz gibi e, ciddi anlamda bir ağırlaşmış suç varsa e, nitelikli yağma olsun, ondan sonra e, kamu güvenliğine karşı suçlar olsun, terör suçları olsun, bu tür suçlar e, Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevi içerisindedir. Yani adli yargı genel görevli mahkememiz Asliye Hukuk. Özel görevli mahkememiz e, yoktur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Durum ve işleyişe göre ihtisas mahkemelerimiz vardır. Yani iş uyuşmazlıklarına iş mahkemesi yetkilidir. Eee Ticari uyuşmazlıkları Asliye Ticaret Mahkemesi yetkilidir. Onun dışında çekişmesiz yargılı sulh hukuk mahkemeleri de yetkilidir. Ee, dediğimiz gibi ifade edebiliriz. Asliye ceza, ağır ceza ve sulh ceza hakimlikleri ise arkadaşlar ceza hukukunun ceza e, uyuşmazlıklarında görevli ve yetkili mahkemeler olarak ifade edebiliriz. Peki idari yargı nedir? İdari yargı adli yargıdan ayıran özellikleri nedir? Adli yargıda daha çok şunu ifade edebiliriz arkadaşlar. E, kural olarak herkes eşittir. Birey birey eşittir. Kimsenin kimsenin üstünlüğü yoktur. Ama idari yargıda öyle değildir. İdari yargıda idare daha çok ve temel amacı ise kamu hizmeti, kamu yararı sunmak, toplumun ve kamunun hak ve menfaatlerini korumak amacıyla işlemler yaptığı için idare ve bireyler arasındaki uyuşmazlık bazı kıta sistemlerinde, hukuk sistemlerinde adli yargıya bakarken Türk hukuk sisteminde idari uyuşmazlıkları ise ayrı bir yargı kolu olarak düzenlenen idari yargı bakmaktadır.
Şimdi idare mahkemesi neye bakar arkadaşlar? İdari uyuşmazlıklara bakar. İdari hizmet sözleşmesinden kaynaklanan uyuşmazlığa bakar. Kamulaştırma davasındaki e, kamulaşma işlemin iptaline bakar. Yani idare mahkemesi esasında iki tür davaya bakar. İptal davası ve tam yargı davası. İptal davası dediğimiz gibi arkadaşlar, sizin hakkınızda bir idare işlem tesis etmiş. Bu işlemin hukuka aykırı olduğunu düşünüyorsanız ve bu işlemin yetki, şekil, sebep, konu ve maksat unsurlarından herhangi bir tanesi iptal edilebileceğini, hukuka aykırı olduğunuzu düşünüyorsanız açmış olduğunuz dava iptaldir. Ya da idare sizin hakkınızda bir işlem tesis etmiş ve bu işlemin neticesinde bir zarara uğramışsanız bu zararların giderilmesi için idari yargıda, idare mahkemesinde, ilk derece mahkemesinde açmış olduğunuz davanız ne olur arkadaşlar? Tam yargı davası, yani zararın giderilmesiyle olabilir. Ve e, bazı durumlarda idare hizmet sunarken hizmet geç işlemiştir, kötü işlemiştir veya hiç işlememiştir. Yani idarenin kendi kusurlu eylemlerinden olabileceği gibi idarenin kusursuz sorumluluğundan doğan şeylerden de idari sorumludur. Sosyal risk, mesleki risk, tehlikeli araç gereç bulundurmasından dolayı da olabilir. Yani siz idarenin eylem ve işlemlerinden e, zarara uğramışsanız ve bu eylem işlemlerinden kusurluysa ya da kusursuz sorumlu bağlamına giriyorsa sizin açmış olduğunuz dava tam yargı davasıdır arkadaşlar. Bu durumlarda e, idare mahkemesine dava açmanız ve hakkınızı oradan ispat edip hakkınızın e, tespit etmesini sağlıyorsunuz. Peki vergi e, durumu nedir arkadaşlar? Vergi mahkemede sizin vergi uyuşmazlıklarınıza bakan mahkemede ne olabilir? Sizin hakkınıza vergi cezası kesilmiştir ama bu vergi cezası hukuka aykırı olduğunuzu düşünüyorsanız vergi mahkemesine kesilen vergi cezasının iptali için dava açabilirsiniz. Ya da vergi yanlış hesaplanmıştır, eksik hesaplanmıştır. Belli başlı konularda eksiklik olduğunu düşünüyorsanız onun iptali için dava açabilirsiniz vergi mahkemesine. Peki bölge idare mahkemesi ne arkadaşlar? Siz ilk derece mahkemesinde iptal ya da tam yargı davası açtınız. İlk derece mahkemesi, idare mahkemesi sizin aleyhinize bir karar verdi. Eğer ki istinaf kanun sınırını aşıyorsa oradan da istinaf mahkemesine e, yani bölge idare mahkemesine başvuruda bulunabilirsiniz. Baktı ki bölge idare mahkemesi sizin aleyhinize karar verdi. Yani ilk derece mahkemesinin kararını onadı. Dedi ki ilk derece mahkemesi burada yerinde ve doğru karar vermiştir. Ve başvurucunun kararını, başvurucunun başvurusunun reddine karar verilmiştir şeklinde karar verilmişse siz de e, temyiz merci olarak Danıştay'a başvurabilirsiniz. Yani idari yargının üst organı temyiz mercisi neresi? Danıştay'dır. Danıştay'ın vermiş olduğu kararlara karşı nereye gidersiniz arkadaşlar? Ee, eğer ki Danıştay E, idari işler vermişse idari işler kurulu. Vergi dava dairesi vermişse vergi dava dairesi kuruluna e, başvurabilirsin. Oradan sonraki kararlar da kesindir arkadaşlar. Adli yargının ikinci derece mahkemesi kimdir arkadaşlar? İlk derece mahkemesi dediğimiz gibi Asliye Hukuk, Asliye Ceza, Sulh Ceza Hakimliği, ondan sonra Asliye Ticaret, ama ikinci derece dediğimiz istinaf mahkemesi de BAM, BAM'lardır. Bölge Adliye Mahkemesi. Bölge Adliye Mahkemesi kararına da itiraz etmek istiyorsanız adli yargının üst mercisi Yargıtay'dır. Yargıtay e, bu hususta karar vermeye, vermeye yetkilidir arkadaşlar. Peki anayasa dediğimiz anayasa yargısı nedir arkadaşlar? Anayasa dediğimiz anayasa yargısı ise adından anlaşılabileceği gibi anayasal uyuşmazlıkları e, çözümleyen mahkemedir. Ne gibi olabilir arkadaşlar? Sizin anayasal hakkınız ihlal ediliyorsa ve iç hukuk yollarını tüketiyorsanız, herhangi bir sonuç almadıysanız son merci olarak Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunarak hakkınızın size tekrardan iadesini teslim etmesini başvurabilirsiniz. Ya da bir e, kanun hükmü anayasa aykırıysa somut norm denetimi adı altında Anayasa Mahkemesi'ne gidebilirsiniz. Ya da bir kanun yapıldı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Siz diyorsunuz ki bu anayasaya aykırıdır ya da şeklen aykırı, esas bakımından denetim yapılmasını istiyorsanız e, ilgili milletvekilleri başvurabilir. Yani Anayasa Mahkemesi e, önüne gelen uyuşmazlıkları e, kesin ve nihayetine vermiş olduğu kararlara anayasa yargısı diyoruz. Peki uyuşmazlık ne demektir? Uyuşmazlık mahkemesi. Uyuşmazlık yargısı nedir arkadaşlar? Şu şekilde ifade edebiliriz. Yani e, adli yargı ifade etmiştik, idari yargı. Adli yargı ile idari yargı arasında bazen görev ve yetki uyuşmazlıkları, görev ve hüküm uyuşmazlıkları oluşabilir. Peki adli adli olmuş olsaydı aynı yargı çevresinde ise B A M, farklı yargı çevresinde ise Yargıtay cevap verirdi. Ama idari yargı olsaydı idari yargı aynı yargı çevresinde, B A M farklı yargı çevresinde ise şey B İ M farklı yargı çevresinde ise Danıştay karar vermeye yetkiliydi. Ama bu sefer aynı yargı kolu değil. İkisi de birbirinden tamamen farklı. Bir adli yargı ve idari yargı. Dolayısıyla adli ve idari yargı hakkında e, görev ve hüküm uyuşmazlıklarını e, çözümleyen nihai kararımız kimdir? Uyuşmazlık Mahkemesi. Şimdi şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yüksek mahkemelerimiz kimlerdir arkadaşlar? Uyuşmazlık Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay. Bunlar şu dört tane e, yargı organlarımız üst derece e, yani yüksek yargı organlarımızdır. E, bazı durumlarda Sayıştay'ın yüksek mahkeme olup olmadığı tartışmalıdır ama e, anayasanın metnine baktığımız zaman Sayıştay'ın bir mahkeme olduğunu ve yüksek mahkeme olmadığından dolayı anayasa çerçevesinde Sayıştay bir mahkemedir ama yüksek mahkeme değildir arkadaşlar. Şimdi Uyuşmazlık Mahkemesi'nin e, şeyini de ifade ettikten sonra görevi nedir arkadaşlar? Adli ve idari yargı arasında çıkan görev ve hüküm uyuşmazlıklarına e, çözüme ve nihayete erdiren e, üst derece mahkemesine uyuşmazlık mahkemesi diyoruz. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını Anayasa Mahkemesi tarafından atanır. E, üçü asil, üçü yedek olmak üzere e, Yargıtay'dan, üç asil ve üç yedek olmak üzere Danıştay'dan e, şeyler atanır arkadaşlar. Üyeler atanır. Şimdi hesap mali. Diğer bir ifade Sayıştay. Sayıştay dediğimiz arkadaşlar daha çok mali uyuşmazlıkları düzenleyen, mali uyuşmazlıklar hakkında e, hüküm veren mahkememizdir. Bütçe uyuşmazlıkları olsun, gelir gider uyuşmazlıklar olsun, bunlar hakkında e, hüküm veren mahkeme Sayıştay'dır. Peki seçim, yani görüyorsunuz arkadaşlar, e, mahalli idare seçimleri olsun ya da genel seçimler olsun, Cumhurbaşkanlığı, milletvekili seçimlerinde herhangi bir şaibe, herhangi bir uyuşmazlık, herhangi bir düzeyde bir ihtilaf varsa bu ihtilafların nihai anlamda çözen e, merci Yüksek Seçim Kurulu ve Yüksek Seçim Kurulu da arkadaşlar yasama kısıntısı adı altında değerlendirir. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları kesindir arkadaşlar. Aşağıda bir not var. Onu da bir bakalım arkadaşlar. iki bin on yedi Anayasa değişikliği ile Askeri Yargıtay ve Askeri Yüksek İdare Mahkemesi A İ M kaldırıldı. Eskiden Askeri e, Yargıtay ve Askeri Yüksek İdare Mahkemesi vardı. Bunlar son yapılan anayasa değişikliği çerçevesinde kalkmıştır. Peki arkadaşlar, bu şekilde yargılamayı ifade ettik arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda icra, iflas, devletler umumu genel hukuku, anayasa hukukunu ifade etmeye çalışacağız inşallah arkadaşlar. Hepinize en kalbi duygularımla selam diyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.